Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Raheb Mohammadı Ghanbarlou, İran uyruklu Gelişim Üniversitesi İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nin öğretim üyesiyim sosyoloji bölümünde. Sosyoloji günümüzde artık popüler hale gelmiş bölümlerden birisidir. İnsanı, toplumu, yaşadığımız çevreyi tanıyabilmek için, toplumda modernleşme ve yenileşmeye ışık tutabilmek için sosyoloji bölümü toplum için son derece önemli bölümlerden birisidir. İstanbul Gelişim Üniversitesi Sosyoloji Bölümü de bugün yüzden fazla öğrenciye ev sahipliği yaparak iyi bir noktada görünmektedir. Gelişim sosyolojisiyle ilgili şu anda bizim en önemli kuvvetli noktalardan birisi zengin bir akademik kadroya sahip olmamızdır. Bugün bölümümüzde sekiz öğretim üyesi ve iki araştırma görevlisiyle birlikte on öğretim elemanıyla öğrencilerimize hizmet sunmaktayız. Aramızda profesör, doçent, doktor öğretim üyeleri her biri farklı alanlarda, farklı uzmanlık alanlarında kendilerini iyi geliştirmiş, Türkiye'de de bilindik hocalardandır. Ben İran uyruklu bir hocayım. Bu da ne demektir? Aynı zamanda İstanbul Gelişim Üniversitesi e, uluslararası bir tanınırlığa da sahiptir aynı zamanda. Hem e, uluslararası öğrenciye sahibiz. Bu da ayrı bir avantajdır. Bugün e, öğrencilerimiz İstanbul Gelişim Üniversitesi'ni seçmekle iyi bir eğitimin yanında aynı zamanda e, iyi bir sosyal ortam, e, İstanbul'un e, en iyi bölgelerinden birisinde aynı zamanda E beş güzergahı üzerinde bulunmaktadır. Bu bizim için ulaşımı da kolaylaştırmaktadır. Öğrencilerimizle sadece dersle ilgili değil, ders dışında da bölümün çok farklı bilimsel faaliyetleri, konferans, paneller gibi bir araya geliyoruz ve toplumun güncel ve aktüel sorun, sorunları üzerine eğitimler veriyoruz. Öğrencilerimiz de bu konularda çok yüksek motivasyona sahipler ve bu da bizi son derece gururlandırıyor, mutlu ediyor. Bizden mezun olan öğrenciler genellikle çok sık sorulan sorulardan birisi iş hayatı, kariyer hayatıdır. Günümüzde sosyoloji öğrencisi hem kamuda hem de özel sektörde alanda çalışabiliyor. Biz sosyoloji bölümü olarak ağırlıklı olarak metodolojik ağırlıklı, yani aynı zamanda öğrencilerimizi araştırmaya yönelik de hazırlıyoruz. Aynı zamanda bölümümüzdeki yeni ve güncel E, müfredatımız e, Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir müfredata sahibiz. Bu konuda da bir e, zenginlik e, söz konusudur diyebiliriz. E, bunun devamında biz e, pedagojik formasyon derslerini de bölümümüzde bulunduruyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Bizden mezun olan öğrenciler e, herhangi bir ekstra formasyona gerek kalmadan e, öğretmenlik mesleğine de devam edebilirler. E, Bunun dışında sosyoloji bölümü